Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Modlu Survival'ımızın kaldığımız yerden devam ediyoruz. <coughs> Bu bölümde Modlu Survival'da şimdilik biliyorsunuz ki geçen bölümde ne yaptığımı hatırlamıyorum yine. Bu bölümde şimdilik geçen bölümde Kaptan Amerika'yı yapmıştık. Bu bölümde Kaptan Amerika'nın boss'unu öldürmeye çalışacağız. Büyük ihtimalle Batman çıkacak da biz yine de bir öldürelim şunu. Bir tane de eğer zamanımız yeterse çiftlik yapacağım arkadaşlar. Şimdilik bir boss'una bakalım nasıl yapılıyor diye. Burada. İki tane iron, iki tane redstone, iki tane de lapis lazuliden alalım ilk başta. Şuradan iki tane lapis lazuli, iki tane bundan, iki tane redstone'dan. Demirimiz yetmiyor abi. Ha yok, burada varmış. İyi ki kesmişiz arkadaşlar onu. Süper. Şuradan da yaptık mı? Evet. Arkadaşlar zamanımız çok çabuk kalıyor büyük ihtimalle. Fakat bunun boss'u çok zorlu. O yüzden hemen inelim aşağıya doğru da. Keşke alsaydım da evde. Neyse arkadaşlar, şöyle bir iyilik yapacağım size. Şöyle sabaha alalım oyunu. Tamamdır. Şimdilik Kaptan Amerika'nın boss'unu şurada parçalayalım. Hop düştüm. Fakat canım pek de gitmedi. Gördüğünüz gibi Kaptan Amerika'nın boss'u. Şa ça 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 ça. Oha. Oha. Öleceksin dostum, öleceksin, öleceksin, öleceksin. Hop. An. Oho. Kaç canı kaldı lan? Öküz gibi canım var diyecektim. Fakat işte böyle ölürsün. Sivri zekalı. Oh yes. Attım. Öldü. Şimdilik biz bir evin oraya bir tane çöplük yapalım arkadaşlar. Çünkü bu şeyleri atmamız gerekecek. Çünkü fazladan çıktı. Fakat dursun ya da biri kırılırsa diğerine geçeriz işte. Tamam, bu bölümde hemencik öldürdük yani, o kadar da zor değildi. Şu zırh tarafına fazla bir şey yapmayacağım da. Bu bölümde hem şeyden yapalım hem de bundan yapalım da.
İlk başta bizim bir çiftlik yapalım büyük ihtimalle. Şimdilik şu kahramanları şöyle bırakalım. Salladım. Allah cezanı. Şunları bırakalım bir de kitaplarını. Tamam. Şimdi biz bir odun toplayalım büyük ihtimalle. Çünkü odunumuz yetmeyecek büyük ihtimalle. Fakat biz biraz daha odun toplayalım. 12 tane var. Şimdilik biraz uzak diyarlara yolculuk yapalım. Ondan sonra. Şimdilik şu Kaptan Amerika ile zaten hızlı koşuyoruz. Çok güzel bu. Ender Dragon zırhına ihtiyacımız yok şu anlık. Fakat o da güzel. <clears throat> O daha güzel hatta bundan. 4 tane özelliği var. 4'ü de birbirinden güzel. Benim için tabii ki. Sizin için neler olduğunu bilemiyorum. Tamamdır. 34 level olmuşuz bu arada. Çok güzel. Bir dakika şuradan bir kodunu alayım şuradan. Şu tarafın. Option. Şuradan 638 76 168. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Base <clears throat> aldım onu, bir sayfa yazdım. Şimdilik biz bir gidelim. Şu kiremit kırmızısından olan ağaçlardan toplamayacağım. Şu anlık bir özgür bir hayata girelim. Şimdilik gidelim şimdi. Şimdi şöyle dümdüz yürüsek bak şurada normal yere çıkıyor. Oradan bulabiliriz mesela. Hadi koş. Biz yemek de almışız üstümüze. Yemek almadık diye zannettim ya. Neredeyse. Şöyle çok fena zıplıyor. Bu da fazla zıplamıyor ben. Yok bunu yemeyeyim. <clears throat> Şimdi normal ağaç bulalım. Oha. Tamamdır, yürü gidelim hadi. Yürüyün gidelim haydi. Bu ne lan? Oha, tuzaklı yer bildiğin. Aynı kuare gibiymiş ya. Allah. Cidden kuare gibiymiş. Fakat biz kuareyi kullanmadık ki şu ana kadar. Video dışında kullansaydım hadi neyse diyecektim. Fakat video dışında da kullanmadım. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Çıkarın beni buradan. Çıkarın.
Bakalım aşağılarda ne varmış, onu da merak ettim. Şurada bir tane maden var. Şuradan bir girelim. Hadi gidelim. Özgür hayata çıkıyor. Özgür hayat. Çık yukarı çık. Aslında altından da giriş varmış ha. Neyse şimdilik biz bir şuralardan bir bakalım. Allah, hah, düşmedim. Buralara ne olmuş böyle? Buralarda bir tuhaflık olmuş. Map mi yüklenmedi belli değil. Fakat buralarda bir blok da yok. Bir de tapınak bulsak süper olur. Şimdilik bir gidelim. Kaktüs yeşilinden pek ihtiyacımız olmayacağı için. Bu arada değil mi bir şey olmuş ya? Bir şeyler olmuş burada. Şunu alalım da ne olur ne olmaz işte. Aha burada. Şöyle gidelim. Ve gördüm. Özgür hayat. Bekle. Geliyorum. Tamam. Stone axe'miz de var. Tamam. Şöyle. Tam buradan başlayalım. Bir tane dokunuyorum, hepsi kırılıyor mesela. Bu çok güzel olmuş bir özellik. Daha doğrusu bu normal Tree Copper modundan gelme bir özellik. Tamam. Şuraya da kırır. Tamam. Hop. Kırdım. <coughs> Aynen. Süper indi. Şuraya da kaz. Tamam, çok iyi çıktı gerçekten. Oha. Heh, tamam çıktım. Burada yok. Şu aşağı bir inelim bakalım. Ha, burada var. Şuraya. Tamam. Şurada. Tamam. Buradakilerin hepsini aldım. Şuradan.
Tamam. Oo, buralarda çok iyi geniş bir yermiş ha. Buralarda iyi olabilir de bizim şu anlık odun toplamamız lazım. Odunları falan geliştireceğiz falan. Bu bölüm biraz uzun olabilir. Onun için kusura bakmayın. Şuradan da yiyelim. Aa, şeker kamışı. Tamam, o şeker kamışı tarlası da sıkıntısı da çözülmüş bulunmakta. Gerçekten çok güzel oldu bu da. Tabii biz şeker kamışlarla ne yapacağımızı hemen söyleyeyim. Şeker kamışlarında şekerle beraber yemek modundaki itemları, yani yiyecekleri bulacağız. Oha. O ne lan? Yok artık. 638'e gelmemiz lazım bizim. 638. Heh, 68. Oo. Bizim bayağı bir gitmemiz lazım olacak 638'e. Burası da 168 olacak. Biz bir sandal mı yapsak ki? Sandal demişim işte. Bir tane şuradan. Oha, ha şeymiş. Buradaki neymiş? Tamam, tavuk şeymiş. Şuradan. Bir tane buradan. Bir tane kürek ve bir tane de bundan. Şunu alalım ve gidelim artık. Bize bayağı bir yetecek şey odun topladık. Şuradaki odunları da alalım tabii ki. Bizim odun sıkıntımızı kökten çözelim diyorum. Tamam. Buradakilerini de aldık da akşam oluyor şu an. Yaratıklarla sıkıntı yaşamayacağız çünkü Fire Spec var. Hem de bunlar da tavuk çiftlikle koyun öleceksin. Aha, pigler. Onların adını söylemiyorum fakat onun İngilizcesini söyleyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü onları söylemeyeyim yani. Bundan hiçbir şey çıkmadı. 34 level oldu. 34 level şu anlık. <clears throat> Oha. Bildiğim parkur olmuş. Neyse, şimdilik gidelim biz. Tamam, 670, 638, 68 diye bir şey. Diyelim, hadi bakalım.
Şurası 678'e uğraması lazım. Gidelim bir bayağı bir. Buralar niye düzleşmiş bu kadar ya? Hiçbir fikrim yok şu anlık da. Maceraya atıldığımızı söyleyebilirim bugün. Gun. Bir dakika ya. 64. katmandayız değil mi biz? 68. katmanda olmalıyız. Ha, kuleleri gördüm. Tamam, buradan gidebiliriz. Şu macera botu olsun işte. Hayır, daha bot seninle şuraya bir kıyıya varalım. Gel lan buraya. Heh, kıracağım seni. Kırıl. Kırıl. Kırıl sandık. Aldım. Tamamdır. 678, 638'e bulmamız lazım. 638'de bulmak için şöyle gitmek gerekiyor büyük ihtimalle. Yok. Bu taraftan mı gideceğim? Aynen bu tarafta artıyor. <gasps> Allah cezanı. Oha. Yok artık. Zehirledi beni. Koş koş. Zehirleme beni. Zehirlerim seni. Gelme lan buraya. Oha. Koş koş koş. Koş. Kaptan Amerika'nın da zırhın regeneration yokmuş. Tamam, 638'e kadar gelmem lazım benim. Ben niye öyle? Ha şey, yere düştüm yandandır. 638. Katmana bakmayacağım çünkü katman farklı oluyor. Hı. Tamam, bu taraftan gidiyoruz. 638'i bulmamız lazım. Allah cidden. Heh, düşmedim. Biraz daha hızlı olsa olmuyor mu ya? Şuradan da bir yemek yiyelim. Bir dakika, şuradan da mı gideceğiz? Eksi 26. Hiç iyi değil bu. Biz kuleleri geri bulalım. Oradan kuleleri takip edelim. Eyvah, okçu. Okçu skeleton. Tamam, burada bir tane var. 684'e bulmamız için şuradan mı gideceğiz? Aynen bu taraftan gidiyoruz. Allah! Oha! Hah, gördüm evi. Gerçekten de çok güzeldi bak. Şimdi şurada bir videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi yaptık.
Tamam. Şimdi biz şuradan bir çıkalım çünkü yatmamız lazım. Yaratıklar geliyor. Heh, yattık. Büyük bir başarı. 681 değilmişiz burası da. 681 121. Oha, biz 121. bloktaymışız. 168 bloktan sonra vuramıyoruz tabii ki. Tabii benim çatımın en yukarısı 168. O yüzden de o katta bir sıkıntı oldu. Fakat bu evinde tutorial'a gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Bu evin yapımı da gelecek. Allah! İnsan hata yapar da bu kadar mı yapar ya? Ta nereden düştü? Şuradan bir yemek yiyelim. Şuraya bir basalım ve gidelim hadi. Şimdi çiftlik yapalım. Çiftliği de yaptıktan sonra da koyunları falan koyacağız. Ben oradaki şeylerini de bayağı bir şey yapmayı düşünüyorum. Şey, tövbe tövbe. <coughs> Şimdi nerede bunlar? Şunu koy. Şunları koyalım. Şunu yok. Şunu koyalım. Şunları koyalım. Bunları da yetiştireceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Bizim dışarıdaki yerimize. Şunları da koy. Sonrasında elma kalsın. Elmayı şuraya koy. Şunu da koy. Blok chest'imize şunu, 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 şunu. Yok, buradaki itemler dursun. İtemlerden şey yapacağız. Şu şeyi atalım sadece. Tamam. Şunu da yok, şunu dursun. Ne olur ne olmaz. Fazla da baltanın canı da gitmemiş ha. Çok iyi oldu bu da. Şimdi şu şeyi alalım hatta. Şunu koy. Şöyle şöyle alalım. Şunu bu tarafına şöyle. Şu tarafında da şu olsun. Tamam. Şimdi biz bir şuradan bakalım. Tamam. Şimdilik bu kadar yeter. Şuradan yapalım bayağı bir. Tamam. Şuradaki şeylerin hepsinden yapalım. Hı. Bir tane daha. Bundan yaptık mı aynen. Bunları birçok şeyde de kullanacağız arkadaşlar. O yüzden o kadar fazla yaptım. Creeper. Aşağı düşüreceğim ben bunu. Creeper. Ona tek attım. Ha, buradaki Strength 3 ve elimdeki şeyle beraber çabucak öldü. Bunun arkasında kapatsam yedirim çünkü aşağıdan da <laughs> düşebilme şansım var. Mesela şöyle.
Arkadaşlar böyle bir fail olmaz. Vallahi olmaz. Gerçekten olmaz çünkü 34 leveldim. Ama ben video dışında dungeon bulmam lazım. Ya da dungeon'da kendim yapabilirim. Eğer bunu istiyorsanız, dungeon'ı kendi yapmamı istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. En aşağıda değil mi? Şöyle kat kat inersek. Lan oğlum. Şuradaydı değil mi? Hop. Hop. Tamam. Şurada olacaktı aynen burada. Ama gerçekten ben böyle fail görmedim. Fakat ben video dışında merak etmeyin, burada şeyler yapacağım. Oha! Eyvah. Kaptan Amerika'nın zırhı da çok iyi değilmiş. Keşke o şeyi giyseymişim. Oha! Yuh! Okuz. Tamam, şunları da giydim. Nerede okçu? Şimdi gelsin hadi. Ne oldu, okçu yemedi mi? Oha! Ha, şuradaymış. Gel lan buraya. Oha, havada vuruyor. Çıkart. Oha. Oha. Ne? Yok artık. İnanmıyorum. Sen ölürken bile mi vuruyorsun? Oha. Oha. Ha. Tövbe tövbe tövbe. Lan. Heh, bitti. 6 tane geldi bir tanesinden. Arkadaşlar ben video dışında bayağı bir kasacağım, merak etmeyin. Çünkü bu kadar şey mi yetecek bize? Bu kadar şey yetmez bize mesela. Ya. Bir dakika, benim kazma. Ha, yanımdaymış, tamam. 44 tane de şeyim vardı zaten, tamam. Hiçbir eksikliğim yok şu anlık. Bir tek level eksikliğim var benim. Leveli de ben video dışına kasacağım çünkü <laughs> ben böyle bir fail görmedim yine. Ya böyle gösterecektim. Fakat orada su olmadığını fark ettim. Ve taarruz gibi oldu. Şuraya doğru bir gideyim. Bunu niye yapıyorsam bilmiyorum da çok hoşuma gidiyor. Neyse tamamdır. Şimdilik.
Orayı ben dolduracağım. <clears throat> Oradaki zaten madenin oraya da bir şey çekeriz ya. Güzel bir şey yaparız. Bir dakika, şuradaki etlerimizi de alalım. Şuradan yemek yiyelim. Şuradakini de yiyelim bir tane daha. Tamam. Şimdilik bayağı bir geleceğiz buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bir 12 gelelim. Yok ya da bir tanesini kırayım. 12 olsun, fazlası iyi değildir. Hı, tamam. Aynen bu şekilde olacak. Şuraya bir kıralım. Bu taraftan kaç kalıyor? 1, 2, 3, 4. Aynen burası 4 kalmış. Şunu kır. Aynen bu şekilde olacak yani. Kısacası bu. Tamamdır. Şuraya 5 tane mi 10 tane mi ne koyalım. Toz nerede ya? Spawn X. Şuradan sheep'ten 10 tane koyalım. Bir de şeyden de koymamız lazım. 10 tane de bundan. Tamam. Oha, rengarenk. Efendim. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Ben bir ufak aksilikten dolayı kusura bakmayın. Yanlışlıkla bir ses çıktı. <clears throat> Şimdilik bir bakalım. Şurada bir tane şey olacaktı. İki tane şu demirden alalım. Birkaç tanesini de aynı <laughs> koyarken öldürdüm. Şuradakilerini koyalım. Şunları da, şunları da. <clears throat> 7 tane var şu anlık. Şu yo, biraz daha varmış. Şunları koy. Şunu da koy. Yok, şunu al. Şunu da al. Tamam, onlar dursun. Şunları da koy. Aynen. Şimdi bu yemek kısmına şunu. Şunları, şunu. Şunları da koy. Bayağı bir çıktı. Hatta bunları da kemik büyütürüz. Kemikle beraber büyütürüz. Şunları da şöyle koyalım. Şöyle. Üstünden şu alalım ve Tamam, orası akşam oluyormuş. Oradan biraz toplayacağız arkadaşlar. Bundan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde büyük ihtimalle bir tane daha zırh yapmayı planlıyorum. Zırhların tabii ki hepsini deneyeceğiz. Fakat ben şu anlık Ender Dragon'u çok sevdiğim için onu denedim. Arkadaşlar isterseniz ben video dışında level kasarım demiştim değil mi? Evet. Şuradakini de alalım hatta. Oo, 3 tane çıktı bundan. Bir tane yatak yapabilecek. Artık tek atıyorum ben bunları. Gel. Seni de bir keselim. Bundan bir tane çıktı. Hayırsız da. Hayırsız. Şunu da bir keselim. Oo, bundan 2 tane çıktı. Shot. Tek yedin. Easy. Sen gel bakayım şöyle. Sen öl. Hı. Şöyle, şöyle. Oo, 11 tane çıktı şu anlık. İyi, şuradakilerini de keselim. Seni de. Aynen 17 tane çıktı ilk baştan. Ben bunları video dışında daha da toplarım arkadaşlar, merak etmeyin. Buraları hem de samanlıkla koymayı düşünüyorum. Ben şimdilik tamam. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videoda da tarlayı filan, çiftliği filan yaptık. 22 tane de şeyden topladık ve bayağı bir ağaçtan topladık. Bir de üstüne bu şeyleri de topladık. Neyse arkadaşlar. Bir de Kaptan Amerika'nın boss'unu öldürdük ve ondan da Batman çıktı. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümde bunları yaptık ve bir dahaki bölümde ne yapmamızı istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben size like tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.